Merhaba, selamlar. Uzunca bir süredir tablet videoları gelmiyordu. Başlıktan da anlayacağınız üzere bugün tablet inceleyeceğiz. Evet dostlar, görmüş olduğunuz gibi tabletimiz bu. Videoya başlamadan önce sizlerden ufak isteklerim var. Öncelikle halen abone değilseniz kanala abone olup videoyu beğenip bir de yorum bırakırsanız gerçekten çok mutlu olurum. Ayrıca 20.000 abonede sizlere bir tane telefon hediye edeceğim. YouTube açabilecek düzeyde bir telefon olacak. Şu an kesinleştirmedim. Hangi model olur bilmiyorum. Biraz Android'den yanayım ama ayarlayabilirsek iPhone'da vermeyi düşünüyorum açıkçası. Eğer şansınızı denemek istiyorsanız şimdiden abone olun. Zaten 20.000 olunca detayları konuşuruz. Şimdi gelin bu cihazı inceleyelim. Hemen cihazımızın hikayesinden bahsedeyim sizlere. Geçen haftalarda bit pazarına gittim ve dolaşırken bir tane dayı buldum. O dayıda böyle toplu cihazlar vardı. Yaklaşık olarak 7 tane telefon aldık dostlar. Ve hepsine 600 TL gibi bir fiyat vermiştim. Şu an tam olarak hatırlamıyorum. Öyle bir şey olması lazım. Bu cihaz da onların içerisindeydi dostlar. İlk başta çalışmıyordu. Daha sonrasında bataryasına ufak bir şok yaptım ve logo geldi. Yani logodan kastım bir batarya simgesi geldi. Dedim tamam, bu cihaz çalışıyor. Biraz inceleme yaptım ve şarj soketinin kronik bir şekilde bozulduğunu gördüm. Daha sonrasında içerisini açtım ve baktım ki şarj soketi harbiden nanayı yemiş. Elimde hurda parçalar vardı. Onlardan bir tanesinden çıkarttım şarj soketini abi. Getirdim, buna taktım. Yani bu tablet aşağı yukarı 100 TL gibi bir fiyata denk geldi. Hatta 100 TL'den bile daha düşük bir fiyata gelmiş olması lazım. İnternette bunu satıyorlar. İkinci el olarak tabii ki sıfırını bulmak zor. Çünkü bu cihaz 2016'da çıkmış. Yani demek istediğim şu dostlar, internette ikinci elleri var. Fakat gerçekten fiyatları çok yüksek. 800 liraya var, 1000 liraya var, 2000 liraya kadar çıkıyor dostlar. Ama şunu net bir şekilde söyleyebilirim ki bu cihaz 2000 TL etmez. 1000 TL etmez. Böyle bir cihaz alacaksanız kesinlikle önermiyorum arkadaşlar o fiyatlara. Bunun maksimum edeceği abi 500 lira. Hatta 400 lira arkadaşlar. 400-500 lira bandında alınabilir. Onun dışında zaten özellikleri çok düşük. Hani 1 GB RAM var içerisinde, 8 GB hafıza var. Tabii ki bunlara birazdan geleceğiz. Sıkıntı yok. Tabii ki o fiyatlara kesinlikle önermiyorum. Ama uyguna bulabilirsiniz, alırsınız. Bunu da böyle söylemek istedim yani. Niye söyledim bilmiyorum ama neyse. Şimdi gelin tasarımdan başlayalım hemen. Cihazımızın sağ tarafını çevirdiğimizde açma kapama tuşumuz, onun altında ses açma ve ses kısma tuşları yer alıyor. Farklı bir şey yok dostlar. Alt tarafa baktığımız zaman burada yine hiçbir şey yok. Sol tarafa baktığımız zaman burada hiçbir şey yok. Fakat şurada şöyle bir klips gibi bir şey var arkadaşlar. Bunu açıyorsunuz ve buraya hafıza kartı takabiliyorsunuz. Üst tarafa baktığımız zaman ise mikrofonumuz, micro USB girişimiz ve burada da jack girişimiz yer alıyor. Arka tarafa baktığımız zaman ise burada kameramız, onun yanında hoparlörümüz, şöyle bir tane küçücük bir şey. Logomuz, burada da yine ıvır zıvır bir şeyler yazıyor. İşte model kodumuz, çöp var. Artık tablette kim çöp atar bilmiyorum da neyse. Ön tarafa baktığımız zaman ise burada bir tane kameramız var. Onun dışında farklı bir şey yok. Şöyle altta da zaten sanal tuşlarımız yer alıyor. Yani bunlar sanal tuş. Tableti kapattığınızda görükmüyor. Haberiniz olsun. Kısaca tasarımımız bu şekilde. Gelin biraz da teknik özelliklere bakalım. 7 inçlik TFT LCD bir ekran var üzerinde. Ama bunun çözünürlüğünü yazmamışlar buraya. 1080p değil dostlar. 720p aralığında bir şey olması lazım. Bu ekranımız 170 ppi'den oluşuyor. Donanım kısmına geldiğimiz zaman ise 1 GB'lık RAM, 8 GB'lık da hafıza bizi karşılıyor. 32 GB'a kadar da hafıza kartı takılıyormuş bu cihazda. İşlemcimiz tabii ki MediaTek. MediaTek MT8321 denilen bir işlemci kullanılmış. Bu işlemcimiz 1.3 GHz hızlarında çalışıyor ve 4 çekirdekli arkadaşlar. Şimdi 4 Çekirdekli olmasının burada biraz avantajı var aslında. Normal bunun seviyesindeki tabletler genellikle çift çekirdekli oluyor ama bunun 4 çekirdekli olduğunu söylemek gerekiyor efendim. Grafik birimimiz ise Mali 400 kullanılıyor. Ama ne yazık ki işlemcimiz 32 bit dostlar, yani 64 biti desteklemiyor maalesef ki. Bunun yüzünden zaten birçok uygulama bu cihazda açılmıyor. Kamera kısmına geldiğimiz zaman arka kameramız 2 megapiksel değerinde. Ön kameramıza baktığımız zaman ise 0.3 megapiksel değerini görebiliyoruz. Tabii ki bu değerler oldukça düşük ama sonuç olarak bu bir tablet yani. Hani gidip de fotoğraf çekmeyeceksiniz diye düşünüyorum. Hani belki görüntülü konuşmalarda falan işinize yarar. Yani arka kamera yerine böyle biraz hafızaya destek çıkabilirlerdi açıkçası ama yapacak bir şey yok. Wi-Fi'de 5 GHz'i desteklemiyor. Bu da demek oluyor ki oldukça yavaş bir Wi-Fi deneyimi sunacak bizlere. Ekstra olarak bu cihazın içerisinde Bluetooth var. Onun dışında zaten pek bir şey yok. 2580 mAh'lik oldukça düşük bir bataryaya sahip. Düşük diyorum çünkü bu 7 inçlik bir tablet ve 2800 mAh kanka, yani bilmiyorum. Hani benim 5.5 inçlik bir tane telefonum vardı. 3000 mAh'lik bir bataryası vardı ve oldukça az gidiyordu. Hani buna da az koymuşlar bence. 3000 veya 3000'in üzerinde olabilirdi açıkçası. Ama dediğim gibi 2580 mAh'lik bir batarya koymuşlar. Android sürüm olarak da 6.0 ile bizlere geliyor. Kısaca teknik özelliklerden bahsettim. Zaten öyle çok ahım şahım bir tablet değil. Böyle detaylara bakmadan önce bir kamerasını test etmek istiyorum. Bu arka kamerası. Şöyle arka kamerası da bu arada geniş açılı değil. Kesinlikle böyle dar çekiyor. Hatta bayağı böyle dar çekiyor. Tablete göre iyi dostlar. Hani S3 mini gibi falan çekiyor. Netleme diye bir şey yok bunda. Yakınlaştırma varmış bu arada. <laughs> Yani oldukça kötü çekiyor ama tablet için yani çok da bir şey söylememek gerekiyor. Bir de ön kamerasına bakalım şuradan. Oy kanka bu ne böyle lan? Oğlum ön kamerası resmen tuşlu telefon gibi. Hani bazı tuşlu telefonlar bile daha iyi çeker bunu. <laughs> Hatta şöyle bir video çekelim. Hani bir karşıyla konuşmaya çalışalım. Ya da bir tane içerik üreticisiyim. Böyle bir video çekmek istedim. Bakalım nasıl olacak. Abi siz nasıl oluyorsunuz da çalışanlarınıza saksı fırlatıyorsunuz ya? Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Ya ayıptır, günahtır ya. Arkadaşlar kesinlikle çalışanlarınıza saksı atmayın. Oğlum niye böyle bir video çektik ya? Neyse. Evet, teknik özelliklerine ve kamerasına baktık cihazın. Beni çok fazla tatmin etmedi ama yine de yapacak bir şey yok dostlar. Uygun bir tablet sonuç olarak. Şimdi dostlar içerisine oyun indirdim ben bunun. Gelin bakalım şöyle. PUBG Mobile Lite versiyonu var. Android 6.0 var. Normal PUBG'nin desteklenmesi lazım. Fakat cihaz PUBG'yi desteklemiyor. Bunun da sebebi 32 bit olması bunun. Yani 64 bit olsaydı PUBG'yi indirebilirdik. PUBG yazdığımda sadece burada PUBG Mobile Lite versiyonunu görebiliyorsunuz. Diğer şeyleri göremiyorsunuz. Cihaz oldukça çok kasıyor ama yapacak bir şey yok tabii ki. Sadece PUBG Mobile Lite versiyonunu indirebiliyorsunuz buradan. Zaten tabletin hafızası kısıtlı dostlar. Yani 8 GB'lık bir hafıza var ve bu hafızanın nereden baksanız hepsini biz kullanıyoruz. Hatta şuradan göstereyim. Görmüş olduğunuz gibi cihazın 4 GB'lık hafıza kalıyormuş bizlere ve bu 4 GB'tan 3.30'unu kullanıyoruz. Geriye kalan da zaten az bir şey kalmış şu kadar. PUBG Mobile Lite ve Subway Surfers indirdim. Ayrıca WhatsApp ve TikTok'ta indirdim. Bunları da bakacağız. Android sürümü eski olmasından dolayı, yani 6.0 olmasından dolayı YouTube açmıyor. Tabii ki YouTube Kids'i izleyebilirsiniz bu cihaz üzerinden. YouTube Kids'i destekliyor. Neyse şimdi gelin bir WhatsApp'a bakalım. Tablette de WhatsApp kullanır mısınız? Emin olamadım. Hat takılmıyor, bir şey yapılmıyor yani. WhatsApp açsa ne yazar? Neyse şöyle cihazımız WhatsApp'ı açıyor. Bu konuda bir problem yok. Tabii ki biraz dona kas açıyor. Telefon üzerinden direkt kodu okutuyorsunuz ve buradan bağlanabiliyorsunuz İkinci cihaz olarak tablet olduğunu anladığından dolayı bu şekilde bağlantı kuruluyormuş. İçerisinde çok fazla Google uygulaması geliyor. Ben onların hepsini devre dışı bıraktım abi. Arkada çalışacak, güncelleme falan yapacak. Hiç uğraşmadım. Hepsini devre dışı bıraktım. Play Store son sürüm bu arada. TikTok'ta videolar izlemek istiyorsunuz. İyi bir performans verecek mi? TikTok Lite indirdim. TikTok'un normal versiyonu iniyordu yanlış hatırlamıyorsam. Ama ben indirmedim. Şöyle kendi videomuza bir bakalım. Mesela diyelim şu videoyu izlemek istiyorum. Basıyorum ama hiçbir şekilde girmiyor. Giriyor ama geç giriyor. <laughs> Bakalım videoyu açacak mı? Daha öncesinde denemedim. Evet, videoyu açıyor. Ama FPS'inin böyle düşük olduğunu hissedebiliyorsunuz. Yani bu video 60 FPS değil dostlar. Sanırım 30 FPS'te falan oynatıyor. Kaydıralım kanka. Diğer videomuza güzel bir şekilde geçtik. Ama dona kasa geçtik. Ya şaka maka ama açıyor dostlar. Yalan söylemeyeceğim. Sesine de şuradan bir bakalım.
Okul için tablet alırsanız çok mutlu olurum.
Şöyle sesi de iyi çıkıyor bu arada. Fena değil yani. Tabii ki ses biraz tiz olarak çıkıyor. Yani böyle ince olarak çıkıyor. Ama yine de duyulabiliyor. O konuda bir problem yok. Subway Surfers deneyelim. Oğlum kasıyor lan. Normalde bu kadar kasmıyordu dostlar. Ama şu an neden böyle kasıyor bilmiyorum. Anlamadım. Muhtemelen internetten kaynaklı olabilir. İnternet açık ya, o yüzden olabilir. Şu an sanki biraz düzeldi gibi ama yok, düzelmemiş, yok aynen. Bak şu an açıldı gibi sanki tablet. Gayet hızlı bir şekilde akıyor. Quick mi? İyi lan, fena değil. Ya böyle bir oyun vardı. Onun ismi neydi? Böyle jetpack'te falan uçuyorduk, kaçıyorduk, bir şeyler yapıyorduk. Bilen varsa yorumlara yazsın. Hop. 12.747 adım atmışız ya da koşmuşuz mu artık, metre midir nedir bilmiyorum. Böyle bir puan almışız dostlar. Evet, geldik en önemli şeye kanka. Nedir? PUBG Mobile oynayacağız kanka, değil mi? Oyunumuz açıldı. Şuradan bir ayarlara bakmak istiyorum. Tabii ki ben daha öncesinde bir giriş yaptım oyuna. Eski cihazların hepsinde akıcı ve aşırı yüksek var. Farklı bir özellik bulunmuyor. Akıcı ve aşırı yüksekte oynayacağız. Başka da bir ayarlama zaten yapılmıyor. Şunlara alınmıyor. Dengeli alınıyor. HD'ye alınmıyor. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Biz akıcı da oynayacağız. Burayı ayarlamayalım boşuna. Evet, ekran parlaklığımız oldukça düşük bu arada. Bunu söyledim mi bilmiyorum ama ekran parlaklığı oldukça düşük. Şöyle baktığınız zaman falan böyle ekranı net bir şekilde göremiyorsunuz dostlar. Aşağıdan yukarıdan. Mesela şu an ben ekranı göremiyorum abi. Siz görebiliyor musunuz bilmiyorum ama bana görükmüyor. Şöyle bakıyorum mesela, hiç görükmüyor. Sadece bir parlaklık var ama onun dışında ekranda ne var ne yok görükmüyor. Şimdi şuradan başla diyelim. Bakalım hemen bulacak mı? Evet, hemen buldu. Wi-Fi 2.4 GHz'de oynayacağız. Normalde Wi-Fi 5'e bağlıyordum ben. Fakat bu cihaz desteklemediğinden dolayı bağlayamayacağız. Ne yapalım? Yapacak bir şey yok. Umarım ping falan çıkmaz. Şöyle uçağa geçtik. Fena değil ya. Yani şöyle söyleyeyim dostlar. 1 GB RAM olmasına rağmen güzel gibi.
O kasma var. <laughs> Güzel dedim, kasıyor abi. Tamam. Şuraya hemen atlayalım. Birinci olacağız mı? Gerçekten meraklıyım. Tabii ki ses falan kapalı. Bizim takım arkadaşlarına da kapalı. Oo, kasıyor, bayağı bir kasıyor. Hani bunda 2 GB'lık RAM olsa, 16 GB hafıza olsa belki kullanılabilirdi. Oğlum ne oluyor lan? Uzaydan düştük kanka resmen. Bayağı yüksekten düştük ama sıkıntı yok. Kapı... Ha, kapıyı biz mi açıyoruz kanka? Bu arada videolarda şunu çok fazla görüyorum. İşte eski telefonları neden inceliyorsun? Mal mısın? Gerizekalı mısın? Diye birçok yorum var. Öncelikle bu kanalın konsepti eski cihazları incelemek. Yani eski cihazlar üzerinden video çekmek. Herkesin kendi konsepti vardır. Benim konseptim de bu yönde. Birileri eski bilgisayar inceler, birileri işte ne bileyim eski araba inceler. Dediğim gibi ben de eski telefon ve tabletlere yönelik bir kanalım. Bunları yazacaksanız öncelikle bunu bir düşünün. Şunu da belirtmem gerekiyor. Benim öyle güncel telefonla ayıracak pek bir bütçem de yok. Bu adam bizim mi lan? Kim bu adam? Oğlum bu adam düşman mı? Ne alaka kanka? Yat lan aşağıya. Bot mu bu nedir bilmiyorum ki. Gelmiş bize sıkıyor. Sen hayırdır kral? Aha bir tane daha var. Yat lan aşağıya. Ben de diyorum bunlar kim? İlk başta bizim adam sandım da bizim adam değilmiş. Sen hayırdır birader. Öbür adam nereye gitti? Ta buraya kadar gelmiş. Yat lan aşağıya. Ben ne diyordum ya, unuttum. Kanalımızın konsepti bu. Eski telefonları bu yüzden inceliyorum falan filan. Şimdi gelelim tablete. Tablet fena değil dostlar. Yani oyun üzerinde fena değil. Isınma konusuna baktığımız zaman böyle çok fazla ısınma da yok. Sonuç olarak 1 GB'lık RAM var ve gayet güzel bir şekilde oynatıyor gibi. Tabii ki FPS'imiz düşük. Öyle 60 FPS ya da 40 FPS gibi bir FPS sayımız yok. Sanırım benim tahminime göre 15 FPS falan veriyor. Galaxy Note 2'den çok daha iyi bir şekilde bizi idare edebiliyor. Şuraya bir tane drop düşmüş. Ona gideceğim hemen hızlı bir şekilde. O drop'a yetişebilir miyiz? Emin değilim ama şuradaki aracı kullanarak oraya gidebiliriz diye düşünüyorum. O zaman uzatmadan gidelim de birisi bize mi indiriyor, sıkıyor ya? Kim sıkıyor kanka bize? Uzaktaysan hiç uğraşmayacağım derken adam buradaymış. Hata ettin. Yapacak bir şey yok. Seni indireceğiz. Düştü mü düşmedi mi anlamadım ki. Adam halen bize sıkıyor. Ben bunu düştü diye bırakacaktım. Adam zaten düşmüş orada. Yatar aşağıya. Biz drop'a gidelim. Oğlum drop bu muydu? Başka bir drop mu vardı? Ya ekran parlaklığı çok düşük dostlar. Full'de olmasına rağmen ben şu an görmekte güçlük çekiyorum. Umarım size iyi yansıyordur. Kanka peki şuradan atlasak ne olur? Şu an merak ettim. Atlayacağım abi oradan. Ah. <laughs> Ahleleyle, ahlelaz. En iyisi uzatmadan burayı hızlandırılmış şekilde izleyin abi. Yoksa bu video bayağı uzayacak.
Abi şu Instagram'a bakar mısın? Instagram eskiden böyleydi ya. Vay be Instagram, sana ne oldu ya kral. Arkadaşlar ben bu zamanları hatırlıyorum. Bu sanırım 2015 yıllarında falan kalma. 2014-2015 yıllarından olması lazım. O zamanlar logo bu şekildeydi. Vay be, takipçi kasmaya çalışırdık. <laughs> Son olarak puan verelim bu cihaza. Arkadaşlar bu cihaza 10 üzerinden bir puan vermem gerekirse benim 4 verebilirim. Diğer tabletlere nazaranla çok daha iyi çalışıyor bu cihaz. İşte 1 GB RAM olup 8 GB hafızalı olan çok fazla cihaz gördüm. Özellikle 16 GB hafızası olup 2 GB RAM'li tablet vardı. Hatırlıyorsanız Lenovo'nun bir tane tableti vardı bende. Onda 1 miydi 2 miydi hatırlamıyorum tam olarak. Oldukça çok fazla kasıyordu arkadaşlar. Arasında bir seçim yapmam gerekirse ben bu cihazı alırdım şahsen. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda yazabilirsiniz. Tartışabiliriz. Sıkıntı yok. Dediğim gibi uyguna bulabilirseniz alabilirsiniz. Ama onun dışında 1000 TL gibi bir fiyata kesinlikle alınmaz. 800 liraya da alınmaz. 600 TL'ye de alınmaz arkadaşlar. Maksimum buna verilecek fiyat 500 TL. O da hani çocuğa verirsin oynar. YouTube Kids falan izler. Onun dışında sıkıntı olmaz yani. Bunları açar. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım videomuzdan keyif almışsınızdır. Bu şekilde videoların devamı için kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın. Selametle kalın. Bu arada bu cihazı 500'e aranızdan birisine iteleyeceğim. Haberiniz olsun. İsteyen varsa yazsın.
Eğer bunu dinliyorsan hala abone olmadığını biliyorum. Şimdi bedelini ödeyeceksin. Sana abone ol demiştim ama nedenini söylememiştim. Cevabı çok basit. Telefonunun şifresini biliyorum ve onu geri almak istiyorsan bir oyun oynamalısın.